altı yaprak yaşını tamamlayacak olan Chandler bahçesi. Görüldüğü gibi hiç büyümeden, büyütülmeden <coughs> meyveye yatırılmış. Bu üç yıldır da meyvesi alınıyormuş arkadaşlar. Biz bahçe sahibinin davet üzerine buraya geldik. Burası sekiz yüz ağaçlık bir bahçe. Önce hedef büyüme olmalı. Daha sonra meyve. Eğer ben hemen meyve alayım derseniz sadece ağacımız bu kadar kalır arkadaşlar. Görüldüğü gibi bir tane sürgünümüz var. O da bir altmış yetmiş santim. Onun haricinde hiçbir sürgün yok. Siz siz olun. Kesinlikle ağaçlarınızı büyütmeden meyveye yatırmayın. Yatırırsanız meyve alamazsınız. Sadece iki kilo, bir kilo meyveyle sezonu tamamlarsanız her bir ağaçtan. Normalde eğer düzenli bakım olsun, düzenli besleme, iyi bir budama, altı yaşındaki bir ağaçtan en az on beş kilo <coughs> ceviz alırsınız arkadaşlar.